Dağda mahsur kalan ineğimizi başta Afyon valisi olmak üzere bütün eli emeği değen Orman Genel Müdürlüğü, İl Özel İdare, bütün Afyon Bayat Kaymakamlığı olmak üzere hepsinden çok teşekkür ederim.
Emeğe geçen Afyon Valimiz, özel idaremiz, İçihisar Kaymakamı, Bayat Kaymakamı, o Genel Orman Müdürümüz, tüm emeğe geçen herkese, veteriner hekimlerine, komutanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden. Hepsi bize yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Şimdi burada bu hayvanımız 3 gündür perişan halde.